Eru'nun lütfuyla Elrond'un kardeşi Elros tarafından kurulan ve yine Eru'nun lütfuyla çok uzun hayatlara sahip olan insanların yaşadığı Numenor nasıl oldu da kötülüğe döndü ve nasıl oldu da en sonunda yine Eru tarafından yok edildi? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bugün konumuz Numenor'un nasıl kötülüğe döndüğü. Ama bugün rehberiniz ben değilim. İki gün önce bir ameliyat geçirdim ve bugün aslında benim bir koltukta oturmam yasak, yatarak dinlenmem lazım. Geçen haftada video koyamadığım için Legendarium'dan Zafer ve Umur bu hafta kanal boş kalmasın diye bana bir jest yaptılar. Çok ince bir davranışla bugünkü konuyu kameranın karşısına geçip anlattılar. Evet, bugün rehberiniz ben değilim. Sizi başka yetkin rehberlerin eline bıraktım.
Son Beleriand Savaşı'nın ardından Beleriand sular altında kalmıştı. Morgoth'a karşı savaşında da insanlar Valar'ın ve elflerin yanında savaşmıştı. Eru'nun bahşetmesiyle Valar beş köşeli yıldız şeklindeki Numenor adasını denizlerden yükseltti. Numenor'un daha da güçlenmesi için Eonwe ve elfler onlara güç ve bilgelik verdi. Ve bu insanlara olduğundan daha fazla uzun bir yaşam bahşedildi. Bu uzun yaşam daha sonrasında Numenor'un kararmasına sebep olacaktı. İlk kralı Elrond'un ikiz kardeşi Elros idi. En uzun yaşamda ona bahşedilmişti. beş yüz yıl kadar Numenor kralı olarak kaldı. Ona Tarminyatür denildi. Elflerle sıkı ilişkiler kurdular. Aynı zamanda Numenor Valinor'a çok yakındı. Yine bu durum Numenor'un kararmasında ve kötüye düşmesinde başlıca sebeplerden olacaktı. Numenor'un kararmasındaki en büyük etki şüphesiz Sauron'un etkisiydi. Ancak öncesinde de Numenor kralları ve Numenorlular artık bu uzun yaşamı bir lütuf olarak görmekten çıkmışlardı. Onu bir lanet olarak görmeye başladılar ve bu Numenor'un yozlaşmasındaki en büyük habercilerden birisiydi. İlk olarak Tar Atanamir döneminde Valar'a ve elflere olan bakış açıları eskisi gibi değildi. Saygılarını kaybetmişlerdi. Adak adamaları azalmıştı ve bu artık Numenor'un yavaş yavaş kararmasına sebep oluyordu. Tar Ancalimon dönemine gelindiğinde ise Numenor ikiye bölünmüştü. Kralın adamları ve sadıklar. Kralın adamları ne elflere ne de Valar'a artık eskisi gibi saygı duymuyordu. Elfçe konuşmuyorlardı ve krala çok sadıktılar. Sadıklar ise hala elflerle ilişkilerine devam ediyor, elfçe konuşuyor ve Yüce Kral Gil-galad'ı görmeye devam ediyorlardı. En önemlisi ise Valar'a sırt dönmemişlerdi. Numenor'un insanları artık şehvete, zevke, rahatlığa düşkün hale gelmişlerdi. İbadetleri bazı krallar yapıyor, bazıları yapmıyordu. Bazılarının hatalarını bazı oğulları telafi etmeye çalışıyor, eski alışkanlıkları geri getirmeye ve tekrardan ibadet etmeyi deniyorlardı. Ancak artık iş işten geçmiş, hiçbir şey eskisi gibi değil ve Valar öfkeliydi. Aynı zamanda Numenor Orta Dünya'ya yolculuk edip birçok ormanı kesip oraları talan ediyordu. Orada yaşayan insanları yurtlarından edip doğuya gitmelerine sebep oluyor. Bu da Sauron'un işine geliyordu. Numenor'un talan etmesinden dolayı zorunlu olarak doğuya göç eden insanlar Sauron'un hizmetine girmeye başladı. Ve bu tabii ki Sauron'un daha da güçlenmesine yol açtı. Ar Adunakor tahta geçtiğinde Elfçe öğrenme ve konuşma yasaklandı. Artık çok net olarak Valar'a ve Elflere karşı Numenor tavrını net olarak gösteriyordu. Elfçenin yasaklanması kralın adamları ve sadıklar arasında gerilime sebep olmaya başlamıştı. Bu da yetmez gibi Ar Adunakor adını Tar Herunumen olarak değiştirdi. Bu ismin anlamı Quenya dilinde Batı'nın efendisiydi. Ancak Batı'nın bir efendisi vardı. Sadıklar bunu Manwë'ye bir hakaret olarak kabul ediyorlardı.
Tar Adunakar'dan sonra yirmi bir ve yirmi ikinci krallar aslında aynı işlemi devam ettiler. Sadıklarla soğuk Elfçe'nin yasaklanmasını devam ettirdiler. Çok kayda değer işler yapmadılar ama iş yirmi üçüncü kral olan Argimirzor'a geldiğinde üç bin yüz iki ve üç bin yüz yetmiş yedi yılları arasında şey yaptı. Krallığı aldı. Algimizor oldukça vahşice davrandı. Önceden biraz zorlamayla, günümüz tabiriyle mobbingle e, kaçırılan, merkezden kaçırılan sadıkları artık yakalayıp işkence yapmaya, üzerlerinde şiddet göstermeye falan başladı. İşleri iyice kızışmaya başladı. Kralın adamları ve sadıklar diye bölünme çok net bir şekilde ortaya çıktı. yirmi dördüncü Kral Tar Palantir ise annesi Elizabeth yüzünden ve onun yetiştirdiği bir çocuk olduğu için, annesi de sadıklara yakın birisi olduğundan, kafası açık, daha insancıl bir kişi olduğu için onu sadıkların öğretilerine ve eski inanışlara sadık olarak yetiştirdi babasından gizli olarak. O yüzden de e, Tar Palantir zaten adı da aslında lakabı gibidir. Uzakları gören, daha bilge, geçmişi, geleceği görebilen manasına gelir. O eski adetleri yeniden kurmaya çalıştı ama çok sıkı bir muhalefetle karşılaştı. Hatta öyle bir hale geldi ki bu iktidar mücadeleleri yüzünden kendisi de çok hırslı birisi olmadığı için bezginlik gösterdi ve iktidarını olduğundan daha erken bırakmak zorunda, kendi tercihiyle bırakmak zorunda kaldı. O Elfçenin yasaklanmasını iptal etmeye çalıştı.
Elfler ve Manwe inancına yeniden dönmeye çalıştı. Sadıklarla dostluk içerisinde bir ilişki kurdu ve e, divanlarında sadıkların sözlerinde kralın adamlarının sözleri gibi eşit seviyede karşılanmasını falan sağladı. Ve kendi kızına, kızı da sadıklar tarafındaydı Tar-Míriel, kızına iktidarı bırakmak istiyordu. Ar-Pharazôn, yani nasıl oluyor? Amcasının oğlu Ar-Pharazôn ta çocukluğundan beri çok keskin bir şekilde kralın adamlarının taraftarıydı ve e, krallıkta gözü vardı. Biraz metazolik olarak, biraz baskıyla ordunun onun elinde olması, siyasi ve ekonomik gücünün çok fazla olmasıyla Tar-Míriel'e baskı kurarak onu evlenmeye zorladı. Evlendikten sonra da kraliçe değil krallık olarak devam edeceğiz dedi. Bunu kalabalık olan divanda e, kralın adamları tarafından kabul edince aslında biraz da kanunsuz bir şekilde başa geçmiş oldu Ar-Pharazôn. Ar-Pharazôn'un başa geçmesiyle beraber ki yirmi beşinci ve son kraldır. Artık aradaki bölünme çok netleşti. Yalnız hala böyle göz önünde sadıkları öldürmek ya da e, tam olarak Manwe inancından vazgeçmek, e, tam olarak her şeyi reddetmek durumunda değildi. Ancak o olaylar Ar-Pharazôn'un artık tüm Orta Dünya'daki başat kuvvet haline gelmesi, Orta Dünya'nın sömürülmeye devam etmesiyle ve kendisinin de gitgide yaşlanarak ölüm korkusuna kapılmasıyla belli tedirginlikler ve psikolojik kırılmalar yaşadı. Ar-Pharazôn, Sauron'un Orta Dünya'da güçlenip de tek yüzüğü yaptıktan sonra tabii, çünkü tek yüzükten altı yüz yıl sonra falandır onun iktidarı. Sauron'un ben bu dünyanın kralıyım, bu, bu dünyanın yöneticisi, yönetici tanrı kralı benim söylemlerini duyunca inanılmaz büyük bir donanmayla ve askeri kuvvetle Gilgalad ve Círdan'ın olduğu e, Lindon'a değil, kendi kurduğu Umbar limanlarına gitti. Oraya gemilerini e, yanaştırdı, ordusunu Orta Dünya'ya çıkarttı ve Mordor'a doğru yürümeye başladı. O kadar dehşetli bir kuvvete sahipti ki Sauron'un kendi ondan ölesiye korkan askerleri, orkları ve diğer askerleri bile Sauron'u terk ettiler. Çünkü bu güce karşı savaşamayacaklarını düşünüyorlardı. Sauron da bu terk edilmeleri, çözülmeleri görünce hepimizin bildiği o planını gerçekleştirdi. Ar-Pharazôn'a haber gönderdi. Benim de kralım sensin diye. Ve Ar-Pharazôn onu ayağına çağırdı. Ayağına çağırdığında Sauron geldi. Diz kırdı. Ondan asıl kralın kendisi olduğunu, Ar-Pharazôn olduğunu ve onun hizmetkarı olduğunu söyledi. Ar-Pharazôn Orta Dünya'da kalması tehlikeli bulduğu için yanında götürmeye karar verdi. Sauron'un planları arasında da zaten Ar-Pharazôn'la beraber Numenor'a gitmek vardı. Numenor'a gittikten sonra üç yıl içinde zaten Ar-Pharazôn'un baş danışmanı oldu. Çünkü e, bir Maya olduğu için zaten gizli bilimler, gizli teknolojiler ya da e, siyasi politik ilişkilerin örgütlenmeleri gibi konularda yeterince yetki ve güce sahipti Sauron. Sauron'un bu yükselişinden sonra kralı daha fazla etkilemeye başladı. Kralın da yaşı ilerliyordu ve ölmek istemiyordu. Sonsuz bir yönetim, sonsuz bir krallık kurmak istiyordu. Bu psikolojik zayıflan, zayıflığından da yararlanan Sauron artık sadıkları temelli yönetimden uzaklaştırdı. Bütün eski gelenek çıkma töreni, Meneltarma'ya çıkma törenleri falan iptal oldu. Hatta bir tane Melkor tapınağı kurdurdu. Orada insan kurbanları yapmaya razı etti ve ak ağacı da yok etmeye razı etti Ar-Pharazôn'u. Ar-Pharazôn yaşlandıkça daha da büyük bir ölüm korkusuyla Sauron ne derse yapmaya başladı. Sauron'un gazıyla beraber hatta Valinor'a sefer düzenlemeye razı oldu. Ar-Pharazôn dokuz yıl süren bir donanma hazırlığından sonra Valinor'a direkt Valar'a ve oradaki elflere savaş açmak için yasak olduğu halde batıya sefer düzenledi. İlk karaya çıktıklarında belli bir askerle, belli bir orduyla aslında e, Tanakuliyeti'nin yüksekliğini ve görkemini gördüğünde yaptığı şeyin bir hata olduğunu anlar gibi oldu ama geri dönmek için çok geç olduğunu düşünüp Tirion'a doğru yürüdü. O sırada Tirion'daki Noldor elfleri ve çevredeki bütün elfler de onlara görülmeme, geri çekilme emri almıştı Valar tarafından. Valar Manwe aracılığıyla böyle bir durum yaşandığını Ilúvatar'a iletti, Eru'ya iletti. Yani bu senin çocukların, onların üstünde bizim karar verme yetkimiz yok. Sen ne emredersen onu yapacağız. Eru da siz bu şey kararla artık Arda'da, yani Orta Dünya'daki direkt müdahale hakkınızdan vazgeçeceksiniz. Kendi topraklarınızda olacaksınız. Bu işlere karışmayacaksınız ve onların cezalarını ben vereceğim dedi. Ve Eru Ilúvatar tarafından Numenor komple yok edildi Akalabet'te. Suların altında gömülerek kaldı. Sadece yedi gemi olan şey Sadıklar kurtuldu. Elendur, Isildur taraftarları kurtuldu. yedi gemi kadar Orta Dünya'ya çıktılar. Ve orada bütün Orta Dünyayı etkileyecek inanılmaz da bir coğrafi değişim yaşandı. Sadece Numenor'un batışının devasalı değil, çok daha büyük bir şekilde Orta Dünya artık düz dünya olmaktan çıkıp yuvarlak dünya haline geldi ve Valinor bir başka boyuta yerleştirildi. Ancak mistik güçlere sahip olan ve oraya girebilme hakkına sahip olabilenlerin gideceği bir rotaya oturtuldu. Karaya çıkan Ar-Pharazôn'un askerleri ve Ar-Pharazôn'un kendisi bu Akalabeth sırasındaki devasa depremlerde yarılan yerin altına ta bütün okyanusun, Benegiar'ın en dibine yuvarlandılar ve kıyamet günü gelene kadar oradaki mağaralarda uykuya kaldılar. Bir daha onlardan hiçbir haber alınamadı. Ar-Pharazôn'un sonu böyle oldu. Sauron da Akalabeth'in sonucunda Numenor'un yıkılmasıyla bedensel formunu kaybetmesine rağmen ruhani gücünün arta kalanlarıyla beraber Mordor'a geri çekildi bedensiz bir şekilde. Oraya yerleşti ve ikinci çağdaki en önemli olaylardan biri bu şekilde üç bin iki yüz altmış beş yılında tamamlanmış oldu. Numenor neden kötüye düştü sorusunun gerçek cevabı aslında biz günümüzde de yaşadığımız durumlarla alakalı. Yani bütün insanlık tarihiyle alakalı. Günümüz dediğim günümüze kadar devam eden bütün insanlık tarihiyle alakalı. Çok büyük güç yozlaştırıyor. Çok büyük bir güce sahip olmak hükmetme işinin dengesini kaçırmaya e, sebep oluyor. İnsanların ölümsüzlük talepleri ve bu ölümsüzlüklerini hak ettikleri düşüncesi. Çünkü elflere de Orta Dünya'ya da hükmeder durumdaydı Numenor insanları. İkinci çağın en büyük medeniyeti, en büyüğün olmasının yanı sıra da en büyük e, askeri güce sahip medeniyetiydi. O bakımdan da artık neden elfler ölümsüz de biz insan oğulları ölümlüyüz diye ölüm korkusu yüzünden ölümsüzlüğü aramak ve onu kazanmak istediler. Bu şekilde bir yıpranma oldu. Kendi aralarında bölünmeleri ise eski soft, daha yumuşak, daha barışçıl inançların elfler tarafından da öğretilen manwe inancının falan e, gereksizliğine inanmalarıyla oldu. Kıskançlık aynı zamanda iktidarın çok güçlenmesiyle iktidar kendini yozlaştıracak adamlardan oluşmaya başladı. İktidar sahiplerini bozarken bu güç aynı zamanda iktidarın kendisini de bozmuş oldu. Büyük güç büyük sorumluluk gerektirir hikayesinden olduğu gibi o sorumluluğu artık taşımak istemediler. Çünkü hesap verebilecekleri bir yer kalmamıştı. Bir insani zaaf olarak ölüm korkusuyla, hükmetme isteğiyle ve daha büyük, daha büyük, daha büyük ve güçlü olma hevesiyle aslında tam bir e, tiranlığa dönüşmüş oldu Numenor yöneticileri ve Numenor halkının da büyük bir çoğunluğu tabii. Halkın da sadıklar hariç büyük bir çoğunluğu kralın bu güçlenme ve inkarını kabul ediyordu. Bunu da unutmamak lazım ki sadece sadıklar kurtulabildi arınmışlar olarak, diğer Numenor halkı helak oldu. İnsani meseleler yüzünden çürüdü Numenor ve insani meselelerin tanrısal sonuçlarına katlanmak durumunda kaldı.
Bir kez daha teşekkür ediyorum Legendarium'a ve Umur'a bu ince davranışları için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz o zaman siz de bir like'a basın. Gelecek hafta umarım ben de ayaklanacağım ve normal seyrimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.